Merhaba arkadaşlar. Arzu Abla ve Duman kanalına hoş geldiniz. Evet, bildiğiniz gibi Duman bana küstü, hala konuşmuyor. Dahası bana değil, evdeki diğer kişilerle de fazla paslaşmıyor. Biz de şimdi ailecek Cenga oynayacağız. Evet, nasıl oynuyoruz ben bunu bilmiyorum. Bana öğretin önce. Sırayla mı dizili? Ha, öyle mi yapıyor? Gençlik. Duman atlamasın, dikkat. Duman gel. Gel kızım, Duman gel.
Tamam.
Duman maalesef. Grup mu oynuyoruz arkadaşlar?
Herkes tek olacak herhalde.
Herkes tek mi oluyor? Tamam. Gel kızım gel. Gel. Anneye gel. Bak. Ne oldu? Gördün mü? Ha? Ne istiyorsun sen? Ha? Barışalım birazcık. Togo şeyleri ayır oğlum. Onları. Herkes tek mi olacak şimdi?
Evet.
Tolga niye konuşmuyorsun? Evet. Kim yenecek? <laughs> Ben yenerim. <laughs> Ben yeneceğim. Yani üç tane bey bana öncelik tanıyacaktır diye düşünüyorum.
Kanal sahibi sensin.
Ayrıcalık. <laughs> Kanal sahibisi ben olunca. Duman. Ay, ay nasıl ısırıyor? Ki bu göl çok kötü ya. Nasıl ısırdı gördün mü daha?
Bilerek yapıyor.
Kim başlıyor? Şöyle alalım.
Kim başlayacak? Başlasın.
Öncelik bayanların. Yok ben ya da siz başlayın, ben sizi takip edeyim nasıl yapılıyor. İşin garibi benim ellerim de titriyor biliyor musunuz? Başlayayım mı Sadık?
Oyuncunun eli titremez.
Başlayın biriniz.
Ben başlıyorum. Ya sen başla.
Elimi değdiğimi almam mı gerekiyor?
Evet.
Tek el, te, böyle sen tek elimi alacaksın.
Yukarıdan alma şansım var mı, alttan mı?
Şuradan alamazsın. En şuradan.
En üstten alamazsın.
Tamam.
İlk de yıkma da.
<laughs> Güldürme daha.
Video
Yandakilere değmeme gerek değ-, değmeyecek miyim? Sadece tuttuğum mu?
Yok, sadece tuttun evet.
Ay.
yukarıdan bir tane bile düşerse oyun bizim.
Tamam. <laughs>
Ben babamın yanından gideceğim.
Ama Sadık sen tabii çok kolay aldın sen. Taha da güzel aldı.
Elim titriyor.
Hadi, hadi. Tamam. Kimde sıra?
Sen de. <laughs>
<laughs> Şimdi iki tane oradan aldık, bir buradan aldık.
Ben alacağımı gördüm. Düşer o. O düşürür.
Ya düşecek. Sakın düşme, sakın düşme lütfen. Lütfen. <laughs> Ay Sadık çok tehlikeli yere aldın ya.
Babam bitirmeyi oynuyor.
Ay.
Ben de bitirmeyi oynayacağım.
O düşebilir.
Hayır ya. Mahsus mu yapıyorsunuz değil mi bana? Tolga çok yani. <laughs> Hayret bir şeysiniz ya. <laughs> Allah Allah.
Toga sen de düşecek.
Lütfen.
Alacaksın onu artık.
Evet. Gördüm yaptığını, ittiriyorsun. <laughs> Evet. Ama var ya gerçekten haksızlık ya. Şunu alsam şöyle.
Duman yıkar bak onu koy. Dumanı koysun.
Dumanı yaklaştırmıyor
Duman saldır.
Bitir oyunu.
muyum? Buradan mı alsam? Ya. Bir saniye o tarafa geç.
Her seferinde kırıyorum onu.
Her seferinde bu kamera dur. Sen benim yerim.
Ben senin yerine oynadım. Bu da kendi yerime oynuyorum.
Ya. <laughs> Hadi çocuklar. <laughs> Evet.
Yıkılabilir bu.
Evet Taha. Hadi.
Bitirmeye mi oynasam?
Sa ittirmeyin masayı.
Ne?
Hayır ya, niye bitirmeye? Duman gel kızım. Duman gel gel gel. Anneye şey yapıyorlar.
Bitirme zamanı.
Gel gel anneye. Tolga bitirmeye çalışma. Güzel oyna bak.
Risk.
Şimdi ben ne yapayım? En üsttekini alabiliyorum değil mi?
Alamazsın, hayır.
Alamazsın.
Bak ben bu oyunu biliyorum.
En üstün bin altın, bir altında şunlardan alabilirsin.
Şu üçünden birini al.
Tamam. Ya var ya.
Kalabalık olan yerden al.
Kalabalık olan yerden alayım.
Yok şuralar işte.
Telefonu tutar mısınız?
Al.
Ay, lütfen. Lütfen.
Düşüreceksin.
Hayır, düşürmeyeceğim. Lütfen.
Düşüreceksin.
Ya sus bir, düşürmeyeceğim. <laughs>
Düştü artık.
Hayır, düşmedi. <laughs> Ama öyle bir şeyde duruyor ki. Ya Sadık, sen nasıl bu kadar kolay alıyorsun? <laughs> Hayret bir şey yani.
Alıyorum.
Al.
Al.
Sıra bendeydi de neyse.
Sendeyse sen al. <laughs>
Aynen, sen neyse sen al.
Çek Tolga.
Kopyacı.
Ne oğlum, dokunmuşsun işte.
Evet, sıra Taha'da, Tolga'da. Kızım. Duman gel kızım.
Ben bununla bir aradan çekileyim. Kim alan alsın artık.
Sıra bende mi?
Evet.
Ben senin yerine oynayayım bir tane. Senin yerin olsun. Şimdi kendime bir tane bulayım.
Şuralardan al.
Yok baba, hayır, onu alma.
Alsın. Alsın alsın.
Bu da kendi yerim oldu.
Vay.
Lan gel.
Sadık süper Duman.
Duman alacak.
<laughs> Kız üzerine üzerine yıkılır ama.
Ellemeyeyim mi, duman alsın bir tane de.
Kızım. Heh, sen de mi oynayacaksın? Babaya git sen. Sıra kimde? Taha'da.
Sıra bende.
Hadi Taha. Taha çok te- çok tehlikeli bir...
Dokundun aslında, alman lazım onu.
<laughs>
Yıkıldı. Gel.
Yıkıldı mı diyor. Hayır canım, yıkılmamıştır bence. Dumana dikkat edin. Evet.
O kaç tane yokladın ya?
Oğlum yanlışa dokundum daha demin. Ben ilk dokunduğuma dokundum.
Bak ben sürekli şurası şey. Şuraya doğru iterek alsaydın yıkılmazdı.
Kızım.
Yıkıldı bile.
Hayır, yıkılmayacak.
Yıkılabilir. Elim titriyor çünkü.
<laughs> Hayır canım, kendi alsın.
Senin yerini alayım mı? Oyuncunun eli titremez çünkü.
Şu kuşu al, kuşu al şuradan.
Duman al. Dumana zarar gelmesin.
Gel buraya.
Evet. <laughs>
Duman.
<laughs> Ay.
Video bitti, görüşürüz.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Duman gel.
Oyunumuzu kim kazandı? Kim kaybetti?
Ben kaybettim.
Taha.
Aslında kaç taşınız varsın?
Taha kaybetti. Onlar mı sayacaktık?
En çok taşı olan kazanıyor.
Benim bir kere sekiz tane.
Aa, niye onu söylemediniz ki? Neyse. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz, videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve tekrar devamını isterseniz arkadaşlar bu tarz videoların yorumlara yazmayı unutmayın.
Hadi çocuklar.
Takipte kalın. Hoşça kalın. Gel Duman, barışalım artık, gel. Gel kız. Gel. E gelmezsen gelme.